MultinetUp, Yeni Normal ve Sektörler konulu söyleşimize hoş geldiniz. Bugün Kahve Dünyası Genel Müdürü Sayın Kaan Altınkılıç'la birlikteyiz. Kaan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Buse Hanım, hoş bulduk.
Yeni düzene alışmaya çalışıyoruz. Dünya yeni bir düzene doğru evriliyor. Ee, çok bilinmeyen var aslında. Ee, ama yeni normal adı şu anda kulaklarda çınlıyor. Ben sizin bakış açınızla yeni normal nedir, nasıl tanımlarsınız, ne görüyorsunuz? Biraz buradan başlamak istiyorum. Ne dersiniz? Yeni normal içine neler sığdırabiliriz?
Tabii Buse Hanım, yani sizin de söylediğiniz gibi aslında birçok bilinmezlik, bilinmezlik var bu konuda. Ee, dolayısıyla sübjektif e, fikrimi söyleyeceğim. Yani doğru olup olmamasıyla e, bağımsız bir şekilde. Burada yeni normal e, olarak tanımladığımız günlük yaşantımızda bazı değişikliklerle de adapte olduğumuz ve öğrendiğimiz bir süreç. Yani bana göre yeni normal ne derseniz benim için yeni normal koronavirüs e, vakalarının azalmasıyla birlikte hayatımızın eskisine benzer bir şekilde geri döndüğünü düşüneceğimiz ama bana göre hayatımızın sonuna kadar alışmak zorunda olduğumuz bir dönem. Yani biraz pesimistik mi oluyor bilmiyorum açıkçası ama e, bana göre böyle bir süreçten geçtikten sonra e, en azından benim tanıdığım bugüne kadar ki hiç kimse ben daha önce hayatımda böyle bir şey yaşadım demedi. E, dolayısıyla insanın hayatında ilk defa yaşadığı bir sürecin e, hiçbir şey olmamış gibi sonrasında devam ettirebiliyor olması çok mümkün olarak görmüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla benim için yeni normal bundan sonraki hayatımız. E, tabii bunu farklı yeni normallere bölebilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Bunun içeriğinde ne olacak derseniz, ben en azından şu geçirdiğim iki buçuk aylık süreçte hayatımda ilk defa bu kadar uzun süre ofise gitmedim veya insanlarla e, interact olmadık e, veya işte bu kadar fazla elimizi e, yıkadığımız bir dönem oldu.
Hı hı.
Yani neresinden bakarsanız bakın, e, bu yeni normal süreci geçtikten sonra da belki birinin elini sıkarken e, sadece iki ay sonra değil, iki sene sonra da aklımıza e, gelebilir ve ona göre daha temkinli, daha ya böyle bir şey de olabilirdi veya biri yemek yiyeceksek, uzak doğuya e, seyahat ediyorsak e, veya bilmiyorum, e, şimdi tabii onunla ilgili de farklı e, görüşler var.
Evet.
Ama yediklerimize, içtiklerimize, e, hijyenimize vesaire bir gün böyle bir şey olmuştu ve bir daha da olabilir soru işaretiyle yaklaştığımız bir döneme ben yeni normal olarak e, bakıyorum.
Yani endişeler var sonraki süreç için. Bu pandemi hiç şüphesiz sizin sektörünüzü en fazla etkiledi. Yeme içme sektörü, kafe ve restoranlar işte hala kapalı, alışveriş merkezleri yeni yeni açılıyor ama bu endişelerle yeni dönem nasıl şekillenecek? Şimdi biraz deneyimleyeceğiz. Ama öncelikle isterseniz şu ana kadar olan süreçte nasıl etkilendi sizin sektörünüz, yeme içme sektörünüz? Olumlu ve olumsuz taraflarıyla birlikte isterseniz bir durum analizi yapalım.
Tabii, yani şöyle, zaten herkesin de tahmin edebileceği gibi ben Kahve Dünyası adına konuşuyorum e, şu anda. Kahve Dünyası'nın, yani mağazalarımızın kapalı oluyor olması bu pandeminin bize finansal olarak veya ekonomik olarak e, en büyük e, zarar etkeni, en büyük zararını verdiği taraf olarak konumlandırabiliriz. Ama burada şöyle bakmak lazım. Şimdi Kahve Dünyası nedir diye e, herhangi birine sorduğunuz zaman bir kahve zinciri olarak tanımlar. Yalnız Kahve Dünyası hizmet sektöründe e, bir şirket olduğu gibi biz en azından aynı zamanda bir perakendeci olarak da tanımlıyoruz.
Evet.
Yani oraya gidip e, bir kahve siparişi verebileceğiniz gibi aynı zamanda e, gidip paket paket çikolata veya kahve veya farklı ürünleri satın alabileceğiniz bir alışveriş e, ortamı olarak da görebilirsiniz. Dolayısıyla E, olumlu taraflarını da aslında bu ikinci bahsettiğim perakende tarafında olması yönünde bazı e, atılımlarda bulunduk. Geçmişten beri bulunduğumuz atılımların arkasında durarak onları güçlendirdik e, daha doğrusu. E, bunlardan örnek vermek gerekirse e, tüketicilerimiz tabii bizde olduğu gibi bütün her yerde bir e, HoReCa sektörünün zarar gördüğü bir günden geçiyoruz. Dolayısıyla bizim mağazalarımız kapalı olduğu gibi bir sürü e, hatta bütün oteller, restoranlar ve kaf- kafeler aynı zamanda e, kapalı. Şimdi bu süreçte bizim yapabildiğimiz tüketiciler e, bu çikolatalara, bu kahvelere ulaşmak, erişmek istiyorlar. Çünkü belirli normları var ve siz o normları, yani tükettiğiniz ürünler veya gününüzü geçirdiğiniz e, vakit olduğu gibi işte günde üç kere yemek yiyoruz. Bu üç kerenin e, dışında bazen bir çikolata yiyoruz, bir kahve içmek istiyoruz vesaire. Dolayısıyla e, bir kafenin kapalı oluyor olması aslında beni bu lezzetlerden mahrum etmeli mi sorusuna böyle bir dönemde yaşamıyoruz, etmesine gerek yok e, diyebileceğimiz bir dünya. Biz sanal mağaza tarafına e, özellikle son yedi sekiz senedir bir hayli önem veriyoruz. E-ticaret platformumuz, yani kahve dünyası nokta com. E, internet sitemiz üzerinden şu anda e, zaten memnun olduğumuz bir yüzde yüz büyüme oranlı bir şekilde yıldan yıla e, devam eden platformumuzda tabii koronanın, yani virüsün etkisiyle birlikte bu özellikle Mart ayının sonlarına doğru e, çok daha agresif bir şekilde artmaya başladı. E, şu anda e, geçen senenin aşağı yukarı sekiz on katı civarında bir hacmi yönetiyoruz. E, şimdi bu tabii finansal olarak baktığınız zaman en azından bardağın dolu tarafından bakmak olarak nitelendirebileceğiniz bir bakış açısı. E, Yani biz e, en azından hem sanal mağazaya hem de e, dijitalleşme yönünde son birkaç yıldır bir esnek, e, hızlı karar alan şirket olmanın avantajlarını kullanarak da e, aldığımız bazı aksiyonlar doğrultusunda bu sürecin sonunda da bir sıfır önde başlayacağımızı düşünüyoruz. Bunlardan e, birazdan tekrar e, daha fazla değinir ve bahsederiz ama örnek vermek gerekirse e, bizim aşağı yukarı bir sene kadar önce e, aktive aldığımız bir hazır al fonksiyonumuz var. Bu hazır al fonksiyonunda evden çıkmadan kahve siparişinizi veya e, taze hazırlanmış e, bir sandviç siparişinizi veriyorsunuz. Siz yolunuzun üstündeyken uğruyorsunuz evinizin yakındaki mağazaya ve e, size bizim e, mağazadaki arkadaşlar diyorlar ki Buse Hanım, sizin sandviç ve kahveniz hazır, buyurun. Bu ödenmiş bir şekilde oluyor. Yani şimdi bunu tabii ki de bir gün bir pandemi olur da insanların interaction'ı çok daha limitli olur vesaire diyerekten e, şey yapmadık. E, ona göre aktive almadık. Ama e, görüyoruz ki dijitalleşme aslında bir trend veya e, işte ya biz de dijitalleştik e, diye kadar dijitalleşme dünyanın gittiği gereksinimler doğrultusunda şirketlerin biraz daha eğilmesi gereken taraf olarak nitelendirdiğimiz için bunun gibi, yani hazır al gibi aldığımız aksiyonlar aslında bu dönemde hayatımızı kolaylaştıracak diye görüyoruz.
Kaan Bey, çok güzel bir örnek verdiniz. Ee, şimdi siz tabii bu kriz dönemlerinde öngörüler çok önemli. Siz öncesinde tabii kendiniz de söylediniz, salgını düşünerek değil ama dijitalleşmenin bir sonucu olarak aslında bu projeksiyonu çizmişsiniz şirket adına. Peki nasıl bir etkisi oldu size? Bu anlamda katkısı ne oldu? Yani rakamsal bazda ve beklentilerinizi karşıladı mı bu süreçte? Çünkü yani mesela rakipleriniz de, uluslararası rakipleriniz de var. Onlar bu süreçte mesela tamamıyla kapattılar, değil mi? O sizi bir adım daha öne geçirmiş olması lazım. Size nasıl yansıdı? Biraz onu da merak ettim açıkçası.
Şimdi size iki tane örnekten bahsettim bu dijitalleşme sürecini. Bunlardan bir tanesi sanal mağazaydı. İsterseniz önce sanal mağazadan bahsedeyim bu konuyla alakalı, bu soruya cevap olarak. Sanal mağazamız tabii ki de çok olumlu, dediğim gibi sekiz on katı bir sipariş miktarını alıyor olmamız. Şu anda belki rakam vermek doğru olmayacak ama bu yılki sanal mağaza e-ticaret tarafındaki ciro beklentimiz Türkiye'deki bazı sanayi kuruluşların cirosuna eşdeğer boyutlarda. Dolayısıyla burada tabii ki de aldığımız önlemler vardı ama böyle bir güne hazır mıydık derseniz hazır olduğumuzu e, söylemek de çok doğru olmaz. Yani benim şirket içerisindeki tanımlamam aslında bu geçiş için. E, yıllar içerisinde bazı şirketlerin alması gereken aksiyonlar vardır ve Kahve Dünyası şu anda her yıl yüzde otuz beş yüzde kırk oranında e, büyüyen bir şirket. Dolayısıyla biz bugün ikinci viteste gidiyorsak yarın üçüncü ve dördüncü vitese nasıl ve ne zaman geçeceğimizi de kafamızdan planlamakla yükümlü olan bir strateji ve yönetim biçimi içerisindeyiz. Şimdi koronanın e, benim tanımımca e, bize burada kattığı şey Yani attığı veya zarar verdiği de diyebiliriz. E, biz ikinci vitesten üçüncü vitese bu sefer çok hızlı geçmek zorunda kaldık. Yani normalde e, bir sürü şirket bu gibi stratejik adımları işte çok iyi bir şekilde düşünerek mantıklı, yavaş yavaş e, yapması gerekir ama biz atıyorum e-ticaret tarafındaki bu ciroyu şey yaparken işte on altı Mart e, tarihinde ofisimizi kapadık. Aşağı yukarı bir Nisan iki Nisan'da sanal mağaza depomuzu e, baştan inşa etme kararı aldık. iki üç hafta içerisinde sıfırdan bir depo inşa ettik ve e, şu anda beş altı katı büyüklüğünde bir depoda hizmet veriyoruz. Yani demeye çalıştığım bu, biraz debriyajı
Hı hı.
üç önümüzdeki viteslerde de bu bize şöyle bir tecrübe yaşattı. Demek ki bazen şirket olarak yolunuz gördüğünüz gibi olmayabiliyor. Hızlı aksiyonlar almanız gerekebilir. Bunu da bizzat deneyimlemiş olduk.
Kaan Bey, peki e, gelecekte, yani bu pandemi e, süreci geride kaldığında gelecekte sektörü e, nasıl görüyorsunuz? Şimdi e, yani dijitalleşmeye ayak uydurmuşsunuz, e, adımlarınız çok önemli. Mesela bunların daha genişleyerek herhalde devam edeceği aşikar. Söylediklerinizden de onu e, çıkartıyorum. Ama nasıl bir gelecek e, projeksiyonunuz var?
Yani gelecek için tabii herkesin konuştuğu gibi bir özellikle tüketim dinamikleri tarafında alışkanlıkların değiştiği bir dönemden bahsediliyor. Ee, bu şeye baktığımız zaman güncel hayatlarımızda korona öncesi e, alışık olduğumuz bazı yaklaşımlar, bazı tüketim dinamikleri e, Covid ile birlikte e, değişecek. Yani bunu e, tartışmaya bile gerek yok. E, dolayısıyla e, işte bahsettiğim, size bahsettiğim e-ticaret tarafındaki şimdi sekiz katı artış Covid geçince yine tekrar eskisine mi dönecek? Hayır olduğunu düşünüyoruz. Çünkü artık biz gördük ki e-ticaret tarafında istediğimiz ürünleri çok daha kolay bir şekilde evimize isteyebiliyormuşuz. İlla bir yere gidip almamız e, gerek yokmuş vesaire gibi. Şimdi bu gibi alışkanlıklar tabii bir sürü şey için değişecek. Yani mağazalardan bahsetmek gerekirse kahve dünyası biliyorsunuz e, mağazalarında masaya servis e, olan, aynı zamanda al götür kahve de alabileceğiniz bir kahve zinciri.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla buraya baktığımız zaman şimdi arkadaşlarla e, aşağı yukarı birkaç hafta sonra bütün mağazaları açmanın e, verdiği heyecanla tabii bazı e, çalışmaları devam ettirirken de bunları bolca düşünme fırsatımız oluyor. Bizim mağazalarda işte masaların arasındaki mesafeler veya müşterinin o kuyrukta bekliyor olması gibi bir gereksinimin olmaması,
Hı hı.
e, Olsa zaten e, kuyruklar anlamına gelir. Biz de masada müşteriyi bekletebiliyoruz. Orada bir kargaşa, bir yoğunluk e, olmamış oluyor. Şimdi onun haricinde mesela menüler elden ele dağılmasın diye bir Q R kod üzerinden menü erişimi e, sağlıyoruz ki veya daha önceden beri çalıştığımız mobil uygulama üzerinden, Kahve Dünyası mobil uygulaması üzerinden e, tükettiğiniz ürünlerin e, sürecinin en sonunda ödemeyi mobil uygulama üzerinden yapabileceğiniz bir süreç e, üzerinde zaten çalışıyorduk. Bunları hızlı bir şekilde aktive etmeye çalışıyoruz. Veya daha da fütüristik olmak gerekirse face recognition'la birlikte aslında bir ödeme üzerine çalışıyorduk şu anda e, bazı telekom şirketleriyle birlikte. O süreçleri de hızlandıracağız. Dolayısıyla dediğim gibi yani bunlar zaten yapmamız gereken şeylerdi, almamız gereken aksiyonlardı ve bunların birçoğunun üzerine e, bir hayli uzun zamandır çalışmaktaydık. Bu hani şimdi yapmamızı gerektirdi.
Hızlandırdı.
Dolayısıyla inşallah Covid sonrasında aynen bunların çoğunu yürürlüğe alacağız.
Peki çalışanları nasıl etkileyecek? O kısmı da biraz konuşmak lazım. İşi, işveren tarafı önemli tabii ama bir de çalışan kısmı var. Bahsettiğiniz çerçevede çalışanları nereye oturtuyorsunuz?
Evet, bizim Kahve Dünyası ekosistemimizde şu anda aşağı yukarı iki bin üç yüz kadar çalışan arkadaşımız var. Ee, şunu gururla söylemek istiyorum ki bugüne kadar e, bu Covid sürecinde, yani aşağı yukarı Mart on beşten bugüne kadar e, tanımlayabileceğimiz süreçte hiçbir arkadaşımızın e, ile yollarımızı ayırmadık. Yani bu hakkımız olmadığı için ayırmadık e, gibi değil. E, ücretsiz izne çıkarma vesaire herhangi bir aksiyonumuz da olmadı ve olmamasını hedefliyoruz. Çünkü biz Altın Marka grubu olarak Kahve Dünyası tarafında farklı ideolojik yaklaşımlar içerisinde olan bir şirketiz. Bunlardan bir tanesi de istihdam yaratmanın veriyor olduğu mutluluk. E, dolayısıyla e, burada çalışan arkadaşlarımızı korumak, e, onları kollamak bizim en önemli vazifelerimizden biri olarak tanımlıyoruz. Bundan sonraki süreçte de tabii ki de müşteri ve iş yoğunluğu tanımlayacak biraz. Ama elimizden geldiğince aksiyonlar almaya çalışıyoruz ki herhangi bir şekilde e, şeyimiz olmasın. Yani mağaza açılışı tabii penetrasyon anlamında bir istihdam sağlayan kısım olarak bakarsanız, e, arkadaşlarla biraz önce dediğim gibi konuşuyorduk. Mağaza açmalarına devam ediyoruz. Haziran ayında şu anda planlanmış beş tane mağazamız var. Aşağı yukarı beş altı günde bir mağaza açacağız Haziran ayında. Ama bunu şöyle de tanımlamak e, mümkün. E, yıl sonuna kadar mağaza sayısının artmasını öngörmüyoruz. Yani herkesin optimizasyon içerisinde olacağı, özellikle perakendecilerin bu optimizasyona girmesi gerektiği bir dönemden geçtiğimiz için e, bizim de böyle bir e, şeyimiz var. Dolayısıyla çalışan arkadaşlarla birlikte bir aile olarak tanımlarsak bu ailenin eski normlarına göre kalıyor olmasını hedefliyoruz ama bunu çok optimal bir şekilde yönetmemiz gerekiyor ki bu hani tek taraflı idareten bir şey haline dönmesin ve biz bu ticarethaneyi çevirelim ve herkes mutlu mesut bir şekilde devam etsin.
Ne güzel. Ee, Kaan Bey, son olarak e, MultinetUp'la ilgili bir sorum var size. E, malum bu söyleşileri MultinetUp sayesinde gerçekleştiriyoruz. İkinci kısımdayız. Yeni normal ve sektörler. Daha önce motivasyon verimlilik sohbetleri gerçekleştirmiştik. E, ne zamandan beri çalışıyorsunuz MultinetUp'la e, ve hangi çözümleri kullanıyorsunuz?
Biz Multinet şirketiyle birlikte aşağı yukarı iki bin yedi yılından beri bir çalışmamız var. on üç sene kadar olmuş. Bir buçuk yıldır aşağı yukarı MultiPay ile devam ediyoruz. MultiPay'i kullanıyoruz şu anda. Bütün çalışanlarımızın da, yani Kahve Dünyası tarafındaki iki bin iki yüz kişinin, iki bin üç yüz kişinin dışında toplam organizasyonda altı bin kişi var. Bütün arkadaşların da telefonlarında yüklü ve bizim de kullandırdığımız gibi mağazalarımızda çalışan arkadaşlarımıza da aynı zamanda teşvik ettiğimiz ve kullandığımız bir altyapı olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla güzel ve uzun soluklu bir ilişkimiz de var Multinet'le.
Memnun musunuz peki? Memnun musunuz? Onu da sorayım. E, uzun süredir kullandığınız neler önerirsiniz, eklersiniz?
Tabii ki, tabii ki. Tabii. E, Multinet güzel bir ekosistem. Zaten e, bazı ilişkilerde e, şirketler arası ticari değişimlerin dışında farklı önemler olabiliyor. Biz Multinet'i bu anlamda kendimize bir partner şirket olarak tanımlıyoruz. Yani size biraz önce bahsettiğim kahve dünyasının yüzde otuz beş yüzde kırk büyüme oranında e, ve Multinet'in de eminim e, çok güzel bir e, gelişimi devam etmektedir. Bu aslında iki şirketin sinerjisiyle birlikte olan bir şey. Yani bir büyüme oranı dediğiniz bir bireyin karar vermesiyle şirketin büyümesi anlamına gelmiyor. Bir şirketin e, girişimcilik e, bağlamında büyüyor olması aslında şirketin kendini ortak olarak seçtiği e, bir sürü ekosisteminde bulunan ve yardımlaştığı organizmalarla birlikte e, büyüdüğünü ve destek olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla Multinet de bu hikayemizde, bu e, kahve dünyasının büyüyor olma e, hikayesinde önemli bir pay e, sahibi diyebiliriz. Bu maneviyatla birlikte de biz e, her gün daha da mutlu bir şekilde çalışıyoruz tabii.
Kaan Bey, çok teşekkür ediyorum e, söyleşimize katıldığınız için. Keyifli bir sohbetti bizim için de. İyi çalışmalar diliyorum efendim. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. İyi günler Buse Hanım.